Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bu fabrikaların en başarılı şekilde yönetilme şekli bana göre Torku'dur. Niye Torku'dur? Bakın, e, toptancılara mal vermiyor, yüklü mal vermiyor. Sadece bütün ama bütün bölgelere malını veriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi toptancılara vermiş olsa e, ben mal bulamayacaktım. Haliyle mal e, toptancının elinde stokta kalacaktı. Stokta kaldığı için beklemeye alınıyor ve beklemeye alınan mallar da değer kazanıyor. Çünkü piyasa talep var ama ürün yok. E, haliyle bunlar hepsi zamlanacaktı ve yükselecekti. E, yükselmemesi için Torku'nun çok güzel bir e, fiyat politikası var. Yüklü mal hiçbir toptancıya vermedi ve hiçbir esnaf da e, mağdur olmadı. Hiçbir şekilde şekerin fiyatını tabii yükselmesine rağmen cüzi bir e, fiyatta kalmasını başardılar. Çok teşekkür ederiz Torku'ya bu politikasından dolayı. Bundan sonra Torku'yu e, ürünlerini arttırmaya devam edeceğiz. Sağ olun.